Herkese merhaba. M Q L beş Türkiye YouTube kanalımızın yeni videosuyla karşınızdayız. Bugün sizlerle birlikte Bollinger Bantlarını göreceğiz. Ticaret robotumuza Bollinger Bantlarını ekleyerek işlemlerin nasıl yapıldığını göreceğiz. Öncelikle Bollinger Bantlarının ne olduğunu kısaca anlatmak isterim. Grafiğimize hemen Bollinger Bantlarını ekleyerek işlemlerimize başlayalım. Ekle, göstergeler ve trend kısmından Bollinger Bands seçeneğini seçerek periyot sapma standart olarak seçilmiş bir şekilde grafiğimize ekleme işlemi gerçekleştireceğiz. Grafiğimizde gözükmesi amacıyla Bollinger Band çizgilerini birazcık koyu şekilde eklemek istedim. Yeşil çok efektif olmadı. Hemen rengi biraz daha değiştirelim. Kırmızı yapalım. Evet, kırmızı en azından daha iyi gözüküyor. Bu dakikalık grafiğimize ilave edilmiş bir Bollinger Band. Bu Bollinger Band'larda anlatılmak istenen veya mantık şu. üç adet çizgimiz bulunmakta. Üst çizgi, alt çizgi ve orta çizgi. Bollinger Band'larını oluşturan kişi bunu oluşturduğu zaman yirmi tane periyodu, ki şu anda biz dakika olarak seçtik, ortalamasını, ağırlıklı ortalamasını alarak bir ortalama çizgisi oluşturuyor. Yani bizim orta çizgi olarak ifade ettiğimiz bu çizgi Bollinger Bandlarının ana çıkış noktası. İki standart sapmasını kullanarak da üst ve alt limitleri belirliyor ve fiyatların mutlaka bu kanal içerisinde hareket ettiğini düşünüyor. Bollinger Bandlarını oluşturan kişi John Bollinger bunu bu şekilde ifade etmiş. Bunu dört saatlik bir grafiğe çektiğimiz zaman gerçekten de Bollinger Bandları içerisinde hareketlerin söz konusu olduğu aşikar bir şekilde görülmekte. Buradaki mantık bizim destek ve direnç seviyelerimizin bu ağırlıklı ortalama çizgisi olan orta çizgi şeklinde yorumlanmasını gerektiriyor. Örneğin bir fiyat bir enstrümanda düşüşe geçtiği zaman Kontrol noktamızı aşağı yönlü kırarsa mutlaka alt taraftaki çizgiye değecektir diye bir yorum yapabiliriz. Burada anlaşılacağı üzere üst çizgiye ulaşmış ve üst çizginin dışına hafiften çıkmış ve tekrar üst banttan normal kontrol seviyesine doğru hareketini gerçekleştirmiş bizim enstrümanımızdaki fiyat hareketi. Kontrol seviyesine enteresan bir şekilde değmiş. Buradan destek almış, tekrar toparlanmaya geçmiş. Ancak buradan tekrardan desteği kırarak alt çizgiye doğru hareketini sürdürmüş. Alt çizgiye değmeye devam etmiş. Burada önemli olan hemen alt çizgiye değdikten sonra yükselecektir. E, trendin değişimini sağlayacaktır diye yorumlamak yanlış olur. Ancak genelde alt çizgilere yakın bir yerden, yani artı eksi iki standart sapmaya göre oluşturulan e, fiyat mekanizmasına göre belirlenen çizgilere değip tekrardan hareketini sürdürdüğünü rahatlıkla söyleyebiliriz. Şaşırtıcı şekilde uzun zaman dilimlerinde Bollinger Bantlarının çok iyi çalıştığını rahatlıkla görebiliyoruz. Mutlaka alt çizgiye değmekte ve buradan tekrar üst tarafa doğru trendini devam ettirmekte veya üst tarafa eriştikten sonra tekrar alt tarafa inerek düşüş trendine girmekte. Şu anki durumumuza göre sıfır dört sıfır dokuz iki bin yirmi bir tarihindeki dört saatlik grafiğimize göre üst Bollinger Bandımıza değmiş ve şimdi muhtemelen alt tarafa değmeye çalışacak. Burayı aşağı yönlü kırabilir ama muhtemelen buraya bir değecek. Ardından bir tekrar yukarı yapacak ve tekrar alt banda değmeye çalışacak. Bollinger Bantlarının çalışma felsefesi de bu doğrultuda. Bizler bugün ticaret robotumuza Bollinger Bantlarının kontrol mekanizmasını kodlayarak kendi başına işlem yapmasını sağlayacağız. Yani alt çizgiye erişen bir fiyat ardından aşağıdan yukarıya doğru hareketine başladığı zaman al, üst çizgiye eriştikten sonra aşağıya yönlü bir hareket söz konusu ise sat şeklinde robotumuza yorum yaptırıp işlemleri gerçekleştireceğiz. Bugünkü kodlamamız Bollinger Bantları içerisinde bu doğrultuda işlem gerçekleştirecek. Bollinger Bantları ile ilgili robotumuzu kodlamaya başlayalım. İlk olarak void olacak şekilde, yani herhangi bir değer döndürmeyecek şekilde boş bir Bollinger isminde fonksiyon tanımlayalım.
Biz fiyat mekanizmasından yararlanarak ilgili Bollinger bandına temas eden fiyatları array şeklindeki değişkenlerimizi atayarak yorum yaptıracağız. Öncelikli olarak Bollinger isminde herhangi bir değer döndürmeyen bir fonksiyon tanımı yaptık. Ardından string tipinde durum şeklinde isim vereceğimiz bir değişken tanımı yaptık. Burada alım mı yapacağız yoksa satım mı yapacağız, ne olacağına karar verecek. Ve durum değişkenine ilgili bilgiyi aktaracak. Bunu void tipinden değil string tipinden bir değer döndürerek bu durumu fonksiyonumuzun döndürmesini sağlayabiliriz. Bu şekilde kontrol mekanizmasını da oluşturabiliriz. Durumu geri döndüreceğimiz için alım ya da satımla ilgili kararı robotumuz bu şekilde vermiş olabilir. Değişken tanımımızdan sonra alış ve satışla ilgili rakamlara erişmek adına double tipinden ask ve bid rakamlarına erişmek istiyorum. Normalize double dedik. Symbol info double. Hemen burayı açıyoruz. Buraya var olan para birimini veya parite istiyor. Euro dolar üzerinde biz işlem yapıyoruz. Biz şu anda ask fiyatına ulaşacağımız için ask dedik ve buraya digits komutumuzu da ekledik. Double ask'tan sonra double bid komutunu kullanarak symbol bid rakamına erişiyoruz. İki tane double tipinden değişken tanımladık ve ilgili enstrümanın alış ve satış fiyatlarına bu şekilde eriştik. M Q L rates komutundan yararlanarak fiyat bilgisine erişmek adına bir array değişkeni tanımladım. Array set as series şeklinde komutumu kullanarak bizim biraz önce tanımlamış olduğumuz değişkeni, yani fiyat bilgisi kısmını buraya yazmak koşuluyla ve flag kısmını true olacak şekilde ayarlamasını yaptık. Fiyat bilgisi şeklinde oluşturduğumuz array'e array set as series şeklinde bir tanımlama yaptık. Bir değer ataması yaptık. Ardından integer tipinde fiyat bilgisi veri şeklinde bir değişken tanımı yapıyorum. Ve buraya da copy rates komutuyla ilgili enstrümandaki fiyatları buradan period'a bakıyorum. Current period var. Period şeklinde ayarlayabilirim. Yani bizim buradaki periyodumuz neyse onu almasını sağladım. Sıfırdan başlamasını, üçe kadar saymasını ve bizim bu fiyat bilgisiyle alakalı array'imizi yazmamızı sağladık. Hemen burada neler yaptık onu anlatayım. Bir tane durum şeklinde bir değişken tanımladık. Bu durum değişkenine ilerleyen kodlarda alış mı satış mı ne gibi bir işlem yapacağız onun bilgisini atayacağız. Ask ve bid fiyatlarına ilgili enstrüman için ulaşmayı sağladık. Ve buradan fiyat bilgisi şeklinde bir M Q L rates tipinde bir array tanımladık. Array set as series şeklinde bir fiyat bilgisini seri haline getirdik ki bu özellik ataması şeklinde oldu. Ve fiyat bilgisi veriyle biz buradan bir indeks oluşturduk. Yani Euro dolarda belirlenen periyotta sıfır üç arasında fiyat bilgisini şeklinde M Q L Rates'ten yararlanarak bir işlem gerçekleştirme adına bir indeks verisi oluşturduk. Bunu kullanacağız. Ardından üst bant ve alt bantla ilgili işlemlerimizi gerçekleştireceğiz. Double tipinde bir yine veri giriyoruz. Üst bant dedik. Yine double tipinde alt bant. Şuraya T yazmayı unutmuşuz. Onu yazalım. Alt bant şeklinde array olacak şekilde bir tanım daha yaptık. Array set as series üst bant virgül true komutumuzu kullandık. Array set as series alt bant true komutumuzu kullandık. Bu tanımlamalarımızı gerçekleştirdik. Şimdi Bollinger Band ile ilgili işlemimizi gerçekleştireceğiz.
Bolli diye isim verelim buna ve tanımımızı yapalım. Bolli şeklinde olsun. Farklı bir isim verdim ben. iBands komutuyla Bollinger Bandlarımızı burada değerlendireceğiz. Hemen sembolümüz Euro dolar. Time frame kısmımıza geldik. Burası period şeklinde soruyor bize. Var olan kısmı period şeklinde yazıyoruz. M A period yirmidir, sıfırdır, ikidir ve fiyat kapanışımızdır. Burada fiyatımızı açılış, kapanış ve bir sürü bilgiden yararlandırarak işlem gerçekleştirebiliriz. Burada Bollinger Band'ının periyoda göre yirmi tane ağırlıklı ortalama, daha doğrusu yirmi periyoda göre ağırlıklı ortalamasının alınmasını ve standart sapma iki şekilde ayarlanacak şekilde ilgili tanımları gerçekleştirdik. Şimdi kopyalama işlemi, yani copy buffer komutumuzla birlikte Bolli'den Bolli'deki bilgileri almaya başlayacağız. bir dedik, sıfır dedik, üç dedik, üst band dedik. Yine copy buffer Bolli iki dedik, sıfır dedik, üç dedik ve alt band şeklinde yazdık kodumuzu. Alt band ve üst band tanımlarımızı yaptıktan sonra şimdi yine değişkenlerimizi tanımlamaya devam ediyoruz. Bizim üst band değerimize ulaşmamızı sağlayacak komutumuzu yazıyoruz ve burası üst band array şeklinde olduğundan sıfır diyoruz. Double diyoruz. Alt band değeri yine aynı şekilde tanımımızı gerçekleştiriyoruz. Alt band açıyoruz, sıfır diyoruz. Ardından son değerimize ulaşmak adına double üst band değeri son diyoruz ve buraya üst band bir, double alt band değeri son diyoruz. Alt band açtık, bir dedik.
Burada da bu verilere ulaştık. Bunu bir derleyelim bakalım. Çalışmayla ilgili sıkıntı yaşayacak mı? Herhangi bir sıkıntı yaşamadı. Şu ana kadarki kodlamamız geçerli bir şekilde devam ediyor. Sorunsuz bir şekilde kodlamamızı gerçekleştiriyoruz. Alt band ve üst band verilerine eriştikten sonra şimdi güncel fiyatımıza göre alt band ve üst banda göre alım ya da satım yönlü işlemimizi gerçekleştirmeye geldi. Hemen if kontrol mekanizmasını kullanarak fiyatımızın, güncel fiyatımızın değerlendirilmesini gerçekleştireceğiz. Fiyat bilgisi kısmından son fiyatımızın, kapanış fiyatımızın büyük olduğunu bizim alt band değerimizden şeklinde sınadık. Burada fiyat bilgimiz son kapanan, kapanış fiyatının, yani son oluşan fiyatın alt band değerimizden büyük olduğunu teyit ettik. Burada alım yönlü bir işlem gerçekleştireceğiz. Bir sonraki sınama bilgimizde ise hemen buradan fiyat bilgisi dedik. Bir önceki fiyat bilgisi, yani son giren ilk çıkar yöntemi burada vardır. Söz konusudur array'lerde. Bizim son değil sondan bir önceki kapanış fiyatımız küçük olacak bu sefer son olarak ifade ettiğimiz alt band değerinden. Yani alt band değeri son şeklinde bunu da bu şekilde ifade ettik. If'imizi oluşturduk. Bunu bu şekilde bir derleyelim bakalım. Herhangi bir sorunla karşılaşacağız mı? Karşılaşmadık. Şu an herhangi bir sorun olmadan işlemimize devam ediyoruz. Durum değişkenimize alım diye bir bilgi girelim ve ekranımıza print şeklinde bir bilgi yazdıralım. Bollinger bantları alım sinyali verdi diyelim ve buradan bir alım yap diyelim. sıfır nokta kırk iki lot diyelim bu sefer rastgele. Evet, if'imizi yaptık. Hemen diğer if yapımızı oluşturacağız. Bunu kopyalayalım. Else dedik ve yapıştırdık. Fiyat bilgisi sıfır close. Şimdi bunu bir değişik şekilde yorumlayacağız. Son kapanış fiyatı Burada büyüktür alt bant değeri demiş idik. Şimdi bunu küçük şeklinde değiştiriyoruz. Üst bant değerinden son kapanış fiyatımız bizim üst bant değerinden küçük olacak. Fiyat bilgisinden sondan bir önceki değerimiz de tam ters şekilde büyük. Üst bant değeri son olacak. Bunu da bu şekilde yaptık. Hemen buna da satım diyelim. Bollinger Bantları satım sinyali verdi diyelim. Buna da sıfır kırk bir diyelim ve satım yap. Satım yap şeklinde girelim. Hemen bunu da bu şekilde bir derleyelim. Evet, şu anda çalışıyor. Kodlamamız herhangi bir hata vermedi. Kodlarımızı oluşturduk, derledik. Herhangi bir sıkıntıyla karşılaşmadık. Son yapmış olduğumuz kodlamalarda aktif durumda olan en düşük ve en yüksek fiyatla ilgili mekanizmayı şu an kapalı konuma getirerek bizim Bollinger Bantları ile ilgili işlemimizin çalışıp çalışmadığını test edeceğiz. Bu amaçla daha önce aktif olarak çalışmakta olan onTick metodu altındaki verileri şu anda kapalı konuma getiriyorum. Bunları kapalı konuma getirdikten sonra Bollinger Bandı ile ilgili fonksiyonumuzu buraya atacağım. Bizim Bollinger Bandı ile ilgili fonksiyonumuz void tipinde ve Bollinger şeklindeydi. Hemen onu işlemi açık altına yerleştiriyorum. Bollinger herhangi bir değer döndürmeyecek dedik. Şu an derleme işlemimizi gerçekleştirdik. Yalnız bir hatayı gördüm. Satım yap şeklinde mesaj gelmesine rağmen biz alım yap şeklinde komutumuzu kullanmışız. Hemen onu satım yap şekline çeviriyorum. sıfır kırk bir lot olarak derleme işlemini gerçekleştiriyorum. Sorunsuz olarak derleme işlemi gerçekleşti. Hemen bir deneme yapalım bakalım nasıl olacak. Şu an çalıştırdım. İşlem saatleri dışarısındayız, dışındayız diye bir mesaj yansıtması gerekiyor ve şu an işlemlere başladı. Evet, hemen ilk işlemi de gerçekleştirdi. Gerçekten de şöyle baktığımız zaman bizim son kapanışımız alt bant, yani üst bantı yukarıdan aşağı yönlü olarak kesmesi nedeniyle satım yönlü olarak gerçekleşmiş saatlik grafiğe göre. Tabii ben burada şeyi sağlamadığım için lot miktarını kontrol etme amacıyla herhangi bir şey koymadığımdan dolayı ard arda kendi başına satım işlemi gerçekleştirecek bu robotumuz. Bakalım pozisyonlarımız kapanır ise Ben ardından alım yapıp yapmadığını görmek istiyorum. Şu anda herhangi bir şekilde pozisyonlarımızı tabii ki kapatmıyor. Kar alla ilgili fonksiyonumuz çalışmadığından. Hemen onu da buraya ekleyelim on tik içerisine. Belirli bir kâra geldi mi kapatsın ki biz de burada alımın çalışıp çalışmadığını tespit etmiş olalım. Bollinger'ımız çalışıyor. Kar durumu ile ilgili kontrol yaptırmadığımızdan şu anda sadece satım yönlü işlemleri gerçekleştirdiğini söylemiş idim. Hemen kar durumu nedir şeklinde fonksiyonumuzu çalıştıralım. otuz dolarlık karı gördü mü tüm pozisyonları kapatmasını söyleyelim robotumuza. Bunu bu şekilde derleyelim. Bakalım hem alım hem de satım yönlü işlem gerçekleştirecek mi? Biraz hızlandıracağım görmek adına. Evet. Şu anda sell şeklinde işlemler gerçekleşti ve zararda tabii ki şu anda. Biraz hızlandırıyorum. Pozisyonların kapanmasını bekledik. elli dolar karla kapattı. Şu an bakalım yine sell açtı ve kapattı ve buy açtı. Evet, şu seviyelerden buy alım açtı ve yine aynı şekilde dediğim gibi otuz dolarlık karı gördüğü zaman kapatmasını öngörüyoruz. Tabii ki böyle sıfır nokta kırk iki lottan bu kadar miktarda bir lot açmasını istemeyeceğiz biz robotumuza. Onun kontrol mekanizmasını daha sonra gerçekleştireceğiz. Şu an sadece işleme girilip girilmediğini tespit etmek amacıyla biz e, robotumuza komut göndertiyoruz ve işlemimizi gerçekleştiriyoruz. Şu anda hem alım hem de satım yönlü olarak alt bantı aşağıdan yukarı yönlü kesmesi halinde alım, üst bantı yukarıdan aşağı yönmesi, e, yukarıdan aşağı yönlü olarak kesmesi halinde satım şeklinde komutumuzu şu an robotumuz çalıştırıyor. Bu bu şekilde şu anda işler halde ve işlemleri açık bir şekilde Bollinger Bantları ile ilgili alım ve satım yönlü işlemlerimizi şu an robotumuz gerçekleştiriyor. Hemen bekleyelim, bir tane daha canlı olarak görebilecek miyiz? Üst bandın üzerinde bir kapanış ve ardından yukarıdan aşağı yönlü bir kesişle satış emri girdirmesini bekleyeceğiz robotumuzun. Şu an bir net sonuç yok. Üst bandı yukarı yönlü olarak kesmesini bekliyoruz. Veya tam tersi şu an alt banta kadar erişmesini bekliyoruz. Çok da hızlandırmak istemiyorum ki alımla satım emrimizin gerçekleştiği anı net tespit edebilelim diye. Evet, şu an üst bandı kesti. Evet, satışı yaptı. Evet. Şu an itibariyle bizim robotumuz aktif olarak çalışıyor. Bollinger Bantları ile ilgili yazmış olduğumuz bugünkü fonksiyonun açıklamasını yapmamız gerekir ise Hemen string tipinde bir durum değişkeni tanımladım. Bu durum değişkenini nerede kullanabiliriz? Değer döndürme anında kullanabiliriz. Durum şeklindeki değerimizi biz ilgili fonksiyonumuza döndürtürebiliriz. Ardından alım ve satımla ilgili fiyatlara erişme anlamında Euro dolar paritesinde sistemde yer alan ask ve bid fiyatına erişmeyi gerçekleştiriyoruz. Ve bizim M Q L rates fiyat bilgisi array şeklinde bir şu tipte bir array oluşturuyoruz. M Q L rates şeklinde. Burada oranları almak amacıyla işlem gerçekleştirdik. Array set as series şeklinde fiyat bilgisine bir değer tanımı yapıyoruz. Ve fiyat bilgisine bir integer tipinde bir indeks oluşturuyoruz. Var olan euro dolar paritesi ile ilgili periyodu sıfır üç indekslerini atayarak fiyat bilgisi kısmını atamasını gerçekleştiriyoruz. Ardından üst band ve alt band bilgilerine erişmek amacıyla yine iki tane array şeklinde değer tipi oluşturuyoruz. Üst band ve alt banda da array set as series şeklinde bir değer tanımı yapıyoruz. Bollinger verisine erişmek amacıyla iBands komutunu kullanıyoruz ve burada da periyodu belirliyoruz. Euro dolarla ilgili periyot yirmi tane geriye dönük olarak seçilecek periyodu seçmesini istiyoruz ve kapanış fiyatına göre ortalamayı almasını istiyoruz. Copy buffer'la var olan fiyat içerisindeki, daha doğrusu var olan band içerisindeki fiyatları üst band bilgisine atıyoruz ve alt band bilgisine atıyoruz. Double üst band değeriyle biz o andaki üst band verisine erişiyoruz ve alt band verisine erişiyoruz. Double üst band değeri son ile bir önceki veriye erişimi gerçekleştiriyoruz. Yani sondan bir önceki veriye ulaşıyoruz. Bizim fiyat bilgimiz, o anki fiyat bilgimiz alt band değerinden büyük olmasını istiyoruz burada if tabiriyle. Ve diyoruz fiyat bilgisi bir önceki kapanış fiyat bilgisi de alt band değeri sonun küçüğü olmasını istiyoruz. Yani bu şekilde yapmış olduğumuz bir yorum ile bizim değerimizin alt bantı aşağıdan yukarı yönlü olarak kesmesini sağlıyoruz. Bu alım yönlü bir sinyal oluşturuyor. Bu alım yönlü sinyalin ardından biz satım yönlü sinyali nasıl vereceğimizi veya satım yönlü sinyali nasıl alacağımızı görüyoruz burada da. Fiyat bilgisi son kapanış fiyatımız küçüktür üst band değerinden. Yani son kapanışımız üst bandın altında gerçekleşmiş olacak. Bir önceki kapanışımız da üst band değerinden yukarıda olacak diyor. Yani bunu şu şekilde yorumlayalım.
Array'de son giren ilk çıkar söz konusu. Yani şu nokta şuraya göre baktığımızda bizim son fiyatımız bu. Sondan bir önceki fiyatımız bu. Sondan bir önceki fiyatımız üst bantın üzerinde olacak diyor. Ve son fiyatımız ise üst bantı yukarıdan aşağı yönlü olarak kesmesi gerektiğini ifade ediyor. İşte bu kodla birlikte de bizim satım yönlü sinyalimizin oluştuğunu bize anlatıyor. Burada da ifade ettiğimiz gibi şuradaki durumda tam tersi. Bir önceki kapanış alt bant değerinden son alt bant değerinin aşağısında ama son kapanışımız alt bant değerinin üzerinde. Burada yaptığımız yorumda bir önceki kapanışımız alt bant değerinin altında iken son kapanışımız alttan yukarı doğru olarak alt bantı yukarı yönlü kestiğinden alım sinyali üretiyor. Bugünkü dersimizde sizlerle birlikte Bollinger Bantlarını trade robotumuza nasıl adapte edebileceğimizi gördük. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.